Üretici. Sen mi ürettin?
Sen mi? Çilek güzeli.
Kaymakam Bey, şu çileklere baksana.
Oo, çok güzelmiş ya. Maşallah.
Sen mi ürettin bunları? Ha? Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, şöyle alın bakın, dağıtın. Çocuklar nasılsınız? Üretici arkadaşlar bir gelsin bakın.
Başkanım, bu yıl 4 ton civarı beklentimiz var.
Dönüme mi?
Dönüme.
İnşallah bakın.
Yani 3,5'la 4 ton arası.
Evet. Sen yavaş yavaş hasat etmen lazım.
Yeni başladık başkanım.
Sattın mı hiç?
Evet, bir posta sattık.
Kaç ton sattın?
Şu an ilk ağız olduğu için yani dönüme bir 100 kilo civarında bir ürün alabildik. Bu yavaş yavaş yükselerek de pik yapacak. Yani dönüme bu nasıl desem 10 dönümden 2-2,5 ton bir toplamada alırız. Ondan sonra pikten geriye düşer yavaş yavaş. Bu 2,5 ay süre içerisinde.
Şey, tam kızarmışlar alalım mı?
Vallahi var.
Bunu ben yiyeyim o zaman. Evet arkadaşlar, elinize sağlık. Tabii Hatay'ımızın, Hassa'mızın, Yayladağ'ının çilekleri hakikaten Türkiye'de aroması en güzel çilek. Çok da güzel bakılmış. İnşallah iyi de bir verim alacaklar. Fiyat olarak da bu yıl iyi bir fiyat ediyor. Hayırlı bol bereketli olsun. Sizin yanınızda olmak, sizin gibi kıymetli üreticilerimizin de bu işten gelir elde etmesi en çok beni mutlu ediyor. Bir yandan üretimimizin ayağa kalkması, tarımımızın, ziraatımızın, diğer yandan şehrimizin ayağa kalkması bizleri çok mutlu ediyor. Hayırlı mübarek olsun. İnşallah bu desteklerimiz çeşitli kademelerde devam ediyor, edecek imkanlarımız ölçüsünde. Bu yıl bazı çiftçilerimize gübre desteği vermiştik, küçük çiftçilerimize. Şimdi inşallah soya fasulyesi ve ayçiçek eken kardeşlerimize bir tohum desteği Tarım Bakanlığımızla beraber vereceğiz. Buradaki amacımız şu: bir, aile tarımcılığını geliştirmek. İki, stratejik ürünlere destek verip onların ekimini yaygınlaştırmak ve sonuç itibariyle de çiftçimizin cebine giren paranın maksimum düzeyde yüksek olması için de gayret göstermek, onun planlamasını yapmak. Biz bunun için gayret ediyoruz büyükşehir olarak. Sağlık diyorum. Fidesini dağıttığımız ürünleri burada görmek beni mutlu etti. Hayırlı bereketli olsun diyorum. Ve inşallah bunların devamını da hep birlikte sağlayacağız diyorum.
Tabii Hassa'mız çok mümbit ve verimli bir toprak yapısına sahip. Burada toprağa ne eksek kat be kat fazlasıyla karşılığını alıyoruz. Bu mümbit topraklar 6 Şubat gibi asrın felaketi olarak telakki edilen büyük bir afette karşı karşıya kaldı. Ama bu felakete rağmen şu anda ilçemizde tarım hiçbir şekilde akamete uğramadan daha da kuvvetlenerek devam etti. Ben burada ilçemize desteklerinden dolayı, çiftçilerimize desteklerinden dolayı Hatay Büyükşehir Belediye'mize ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Bey'e çok teşekkür ediyorum ilçemiz adına. Burada bu süreçte ben katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, burada ilçe belediye başkanımıza ve bizimle paydaş olan herkese tekrardan şükranlarımı sunuyorum.
Biz bundan 4 yıl öncesinde burada 500 dönüme yakın çilek üretimi yapılıyordu. Pandemi oldu, kar afeti oldu, arkasından deprem oldu. Bu sıfıra kadar düşmeye yaklaştı. Şimdi bu bölgede yetişen çileğin aroması, kalitesi, rekoltesi çok iyi. Biz bunu tekrardan üretmek için işte ekip arkadaşlarımızla birlikte toplandık. Birçok kurum ve kuruluşun yanına gittik. Saadettin Başkanımıza projeyi verdik. O kendisi size ulaştırdı. Sonuçta bu projeyi devam ettirmeye başladık. Bulmuş gibiyiz. Altınımız var, sarraf da var ama biz bağırıyoruz elimizde altın var, inanan yok. Bunun bir reklamını yapmamız, bunu vatandaşa, halka sunmamız, tanıtmamız gerekiyor. Burada bir katma değer yaratmak. Bu konuda yardımımız oldu. Eğer yardımlarınızı devam ettirseniz de Hassa halkı adına çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu işlerde sizden ricam tedbirli gidelim.
Fiziki bir de çiçek boşluğuna,
Yani bir şeyi markalaştırmak istiyorsan bugün kahve adam fazlalığını denize döküyor Brezilya.
Anamur boşluğuna geliyor.
Kahve fiyatını düşürmemek için.
Başkanım
Bizim Türkiye'deki en büyük problemimiz bu planlama problemi. Soğan bu sene par etti, hücum soğanı. Karpuz par etti, karpuza. Onun için sizden rica ediyorum, bol kazançlı olun. 80 mi? Seneye 120, 130, 150 yapın. Birden 500 bine çıkmayın. Tamam.
Başkanım Anamur Silifke.
İhracatçı eğer bu mala ihtiyacı varsa yarım tır yapar gene götürür. Bunu unutmayın.